Evet arkadaşlar, bugün hepinize Game of War Fair Argy'nin taktiklerini göstereceğim. Bu benim kahramanım. Evet. Oyunun asıl en büyük taktiği şuraya güç, e, güçte profil yerine tıklıyoruz. Profilim şimdi açılacak. Evet, açıldım. Evet, güç bölümüne hemen geliyoruz. Ve benim bir, bir nokta yani bir milyon dokuz bin doksan, doksan bin daha doğrusu bir milyon doksan bin gücü nasıl elde ettiğimi göreceğiz. Birliklerden on üç bin altı yüz yetmiş altı gücüm var. Tuzak, ben hiç tuzak atmıyorum, ondan gücüm az orada. Bina gücüm kırk iki bin dokuz yüz on, görev gücüm elli sekiz bin üç yüz seksen iki, araştırma gücü işte. Ağırlıklı olarak araştırma yapacaksınız. sekiz yüz doksan dokuz bin üç yüz yetmiş yedi. Araştırma ne kadar çok yaparsanız gücünüz o kadar çok olur. Kahraman seviye atlama yetmiş dokuz bin iki yüz seksen beş. Zindan ustalığı gücü de üç bin dört yüz. Evet, araştırmayı ilk sıraya alıyoruz. İkinci sıra olarak kahraman seviye atlaması. Üçüncü seviye olarak görev gücü. Beşinci seviye olarak bina gücü. Altıncı olarak birlik. Tuzak ben yapmıyorum ama tuzak da bayağı iyi güç veriyor yani. Bir tane vahşi köpek yapınca iki güç veriyor. Evet, diğer taktiklerine gelelim. Araştırmaların hepsi açılmaz. Mesela bakın. Ee, kaleniz geliştirdikçe bu açı, araştırma yerleri açılır. Mesela değerli taş set bonusu çok fena bir güç veriyor bazen sana. Gidiyoruz değerli taş set bonusuna. Mesela bak, bu çok fena bir şey. Bu on ikinci seviye akademimiz olacak ve bunları yapınca bir milyon kırk iki bin, yani bir milyon kırk iki dört yüz yirmi bin e, güç veriyor yani. Benimkinden bile daha güçlü yani, çok fena bir güç veriyor. Ama tabii bunun için çok fazla kaynağınız olması lazım. Mesela yine buraya geliyoruz. Kilitli gördüğünüz gibi. on üçüncü seviye olacak. bir nokta kırk yedi. Çok fena güçler veriyorlar. Bunlar daha iyi. Mesela gelişmiş ekonomi diyelim. Yani bunlar daha, bak gördüğünüz gibi yirmi seviye kale gerekiyor. Kaleyi yükselttikçe bunlar açıyor. Mesela buraya ben strateji ve vahşi kuşatma diyorum. Bunları yaptım ama bunlar da çok fena bayağı bir gücü veriyor. Bunları mesela tamamladığımda gördüğünüz gibi sekiz nokta elli beş milyon. Yani böyle güçler inanılmaz.
Diğer bir taktik, yani zaten bir taktik de kaleyi güçlendirmek. Öbür bir taktik de şu. Bunları e, çok fazla şeyimiz olacak, madenimiz, madenlerimiz. Burada tahta üretilmesi için olacak, çiftlik falan. Ondan sonra ondan sonra yani madenlerin çok olması lazım. Bu villalar da önemli çünkü villalar e, şey veriyor, gümüş veriyor. Yani sizin öğeler bölümümüzde hep burada öğeler bölümünde hep öğelerime giren ve şey V I P'ler olacak. Bu V I P'leri kesinlikle kullanın. Asla bırakmayın. Ve bir de öğeler bölümünde barış kalkanı var. Bu barış kalkanlıklarını da kesinlikle kullanın. Asla kaçırmayın. Buraya her gün böyle bir kutu geliyor. Kutuya eğer zıplıyorsa eğer açılabilir. Evet, diğer bir taktik şu. Görevlere giriyoruz. V I P atınca bir görevler geliyor. Bunu da şimdi anlatalım. Toplayalım. Bunu başlatalım ve çıkalım. Evet, ben şu anda yapıyorum. Buraya görevler geliyor. Görevleri kesinlikle kaçırmayın. Tamam mı? Burada zaten görevler hemen tek tıkla bitiyor. Size gümüş, taş falan veriyorlar tahtadan. Günlük görevler de aynısı, yani otomatik tamamlama diye bir tuş var, hemen tamamlıyorsunuz. Taş, tahta, ma maden ne var, ne istiyorsanız veriyor, cevher. Yani ne istiyorsunuz derken e, güzel şeyler veriyor. İttifak, evet. Hepinizi benim ittifakıma, e, benim bulunduğum ittifaka e, sizi çağırıyorum. Türk'ün İmparatorluğu diye bir ittifak. E, hepinizi bekliyorum ittifakıma. İttifakımda çok güzel bir şey var yani. E, bir gün falan geçince ittifak üyeleri bayağı hediye geliyor size. Daha ben sabahleyin baktığımda yirmi yedi tane falan hediye gelmişti ve yirmi yedi, benim param doksan yedi iken üç bine kadar çıktı. Düşünün ne kadar çok veriyorlar. Bakın daha bir gün bile geçmeden hediye geldim. Temizleyelim. Büyük e, öbür bir taktik ise her zaman şurada görülen e, bu üç, e, otuz üç nokta bir K, yüz bir K falan diye madenler gözüküyor ya şurada. Evet, hep oradakiler yüksek olması lazım. Yüksek olmazsa olmaz. Şuraya geliyorsunuz, bakın şurada bir şey var. elli altın veriyor. Hep alın günlük bonus. Günlük bonus kesinlikle almanız lazım.
Evet arkadaşlar. Daha ne gösterebiliriz size? Mesela he, kimsenin bilmediği bir şey daha var. Belki bileniniz de vardır ama öyle giriyoruz hazineler. Hazinelerde en altta kutular var. Kutuları kullan diyoruz. İçinden değerli taşlar çıkıyor. Bu değerli taşları kesinlikle kullanmamız lazım. Kahramanımız işte burada. Benim kahramanım bu. Bakın buradan kahraman donatabiliyorsunuz. Değerli taş. Yer, değerli taşlar bunu seçerek yerleştiriyoruz. Yüklen, yüklendiğinde oluyor. Yüklensin. Heh, yüklendim. Mesela bu menzilli birlik uzmanı yerleştirelim. Halka taç. Arkadaşlar az önce do-, e, durdurmuştum, şimdi başlattım. E, çünkü orada değerli taşlar seçiyordum. Güzel değerli taşlar. Değerli taşlar, bunlara halka taç illaki yapın. Güzel değerli taşlarda kattınız mı inanılmaz bir şey bakın. Benim kattığım değerli taşlar sayesinde yemek üretimi yüzde on arttı. Gümüş üretimi yüzde beş arttı. Kuşatma desteklerinde kuşatma saldırısı yüzde sekiz arttı falan gibi görüyorsunuz. İnceleyin siz de. Mesela bakın alt-, altta da varmış. Ya hayvan gibi artmış ya her şey. Yuh. Ama yüzdeler az. Gördüğünüz gibi bir yüz bin daha gelince kahramanım seviye atlıyor. Öğelere bakıyoruz. Kahraman seviye atmak için özel bölümüne giriyoruz ve kahraman T P'si yazması lazım. Evet, kahraman T P'si yazmıyor. Demek ki kahraman T P'si gelmemiş şu an. Yok. Evet, ittifakla siz de yardım edin ki onlar da size yardım etsin. Yani diyelim ki yardım ettik, geçelim hadi. Evet, size anlat-, anlatacaklarım bu kadardı. İttifakımıza gelin de güçlenin biraz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın.